Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Beyza ve Beyza ile bugün İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü konuşacağız ve Boğaziçi Üniversitesi'nden bahsedeceğiz. Öncelikle hoş geldin Beyza, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin? Neler yapıyorsun?
Tabii Boğaziçi Üniversitesi'nde Batı Dilleri Edebiyatı okuyorum. Yani İngiliz Dili Edebiyatı ile aynı şey aslında. İkinci sınıfım. Aynı zamanda çeviri bilim bölümüyle çift anadal yapıyorum. Öyle yani.
Oldukça güzel. O zaman hem çift anadal kısmından da bahsederiz, hem bölümden hem de okuldan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Hazırsan ilk sorumun açılışı yapıyorum o zaman. Neden İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü tercih ettin?
Aslında şöyle ki ben tercih dönemine yani puanım gelesiye kadar <clears throat> mütercim tercümanlık istiyordum. Daha sonra çok az bir farkla kaçırdım. Boğaziçi'nde istiyordum yine. Sonra Hacettepe'de tutuyordu aslında puanım. Ama hocalarımla falan görüştüğüm zaman yani dediler ki Boğaziçi'nde edebiyat okumak Hacettepe'de mütercim tercümanlık okumaktan çok daha mantıklı. Hem geçiş yapma imkanım daha kolay olacaktı hem de yani Boğaziçi'nin adı olduğu için yani Hacettepe'de iyi bir okul tabii ki ama Boğaziçi'nin adı olduğu için dediler ki Boğaziçi'nden mezun ol, nereden mezun olsan ol yani hangi bölüm olduğu fark etmez. O şekilde birkaç kişiyle görüştüm Boğaziçi'nde okuyan. Yani dediler ki İngilizce öğretmenliği de okuyabilirsin ama hani öğretmenlik yapmak istemiyorsan çok fark etmez aslında. Öğretmenlik yapmak zorunda olmazsın. Ama yine de edebiyat çok daha zor olacak senin için dediler.
Hı hı.
Yani ilk hatta konuştuğumda ilk bana söyledikleri şey okumayı sevmiyorsan bu bölümü okuyamazsındı. Çünkü sürekli bir okuma yapıyoruz bölümde yani. Ben de dedim ki yani ben okumayı zaten seviyordum normal kendi kendime kitap okumayı falan seviyordum. O yüzden dedim ki öğretmen de olmak istemiyorum yani. Öyle edebiyat yazmaya karar verdim.
Anladım, oldukça güzel. Yani iş imkanları kısmını merak ettim ama bunu ilerleyen sorularda soracağım zaten. O zaman Boğaziçi'ne dönelim. Boğaziçi gerçekten çok önemli bir okul, bir ekol. Neden Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih ettin? Bunun yanı sıra ne gibi imkanları var sana? Kampüs hayatı nasıl, sosyal ortamı nasıl, kulüpleri nasıl?
Yani zaten hani hepimizin böyle kafasında neredeyse olan bir Boğaziçi ekolü var. Ve hani yani ben de lisede hep Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmek istiyordum ve yani gitmeden önce hani hepimizin bildiği kadar işte hani kampüsü çok güzel, özellikle Güney kampüsü. İşte ortamı çok güzel, manzarası <laughs> var falan böyle. Böyle şeyler bilerek gittim açıkçası. Bir de dediğim gibi hani yani adı olduğu için mezun olduktan sonra da bana daha çok kapı açacağını düşündüm. Ama okula geldikten sonra da daha böyle yani içinde yaşamaya başlayınca tabii ki daha şey görebilmeye başladım. Yani ne kadar gerçekten bana avantajlar sağlayabileceğini. Yani öncelikle kulüp, çok fazla kulüp var okulda. Yani kariyer kulüplerinden tutun da hobilerle ilgili olan kulüplere kadar, işte yelkencilikten dağcılığa kadar bir sürü hobi kulübü var. Onun dışında işte sizin kariyer alanında ilerlemenizi sağlayabilecek kulüpler de var. İşte sizin network sağlayan kulüpler. Onun dışında okulla ilgili en çok sevdiğim şey yani insanların böyle çok birbirleriyle uyum içinde yaşaması diyeyim. Yani çok farklı insanlar var gerçekten Boğaziçi'nde ve herkes kendini gerçekten kendi olduğu gibi ifade edebiliyor.
Hı hı.
Çünkü çok özgür ve güzel bir ortamı var gerçekten. En çok okulla ilgili hoşuma giden şeylerden biri buydu. Ve fark ettiğim bir diğer şey de yani hep tabii ki hepimizin böyle bir okul sevgisi olur ama yani mezun olduktan sonra da bu okul sevgisinin devam ettiğini gördüm. Yani mesela bir yere gittiğiniz zaman "Aa, ben de Boğaziçi mezunuyum, sen de mi Boğaziçi'nde okuyorsun" dediği zaman birisi hani ne olursa olsun size yardımcı olduğunu gördüm gerçekten. O şekilde okul.
Aslında köklü üniversitelerde var öyle bir durum. Ben de çok fazla gördüm. Hani Yıldız Teknik'te olsun, İTÜ'de olsun, Ankara'daki üniversitelerde olsun. Yani birbirlerini kolluyorlar, her zaman destek olmaya çalışıyorlar. Boğaziçi'nde de var tabii ki bu. O zaman bölümüne tekrar geri dönelim Beyza. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde nasıl bir ders yoğunluğu var? Yani sürekli okumalar mı yapman gerekiyor? Kendine vakit ayırabiliyor musun? Nasıl geçiyor?
Yani şu şekilde ben hazırlık okudum ilk girdiğim zaman. O zaman da bölümden insanlarla konuştuğum zaman şey diyorlardı hep hani hazırlıkta okumak istediğiniz, kendi kendinize okumak istediğiniz bütün kitapları okuyun. Çünkü okula başladığınız zaman çok bir imkanınız olmayacak. Yani bir şekilde yine yaratabilmeyi başardım kendime özel hayatıma ayıracağım zamanı ama yine de yani derslerimiz şu şekilde ilerliyor. Bütün derslere katılım bekliyor hocalar ve derse girmeniz yetmiyor. Derste interaktif bir şekilde konuşmanız da gerekiyor. Çünkü dersler sohbet havasında geçiyor daha çok. Sohbet havasına geçebilmesi için de dersten önce belli bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Yani mesela belli bir şey okunacak o hafta. Onu okuyup derse gitmemiz gerekiyor. Daha sonra yani ödev açısından falan hani aşırı bir yoğunluk var diyemem ama dersten önceki hazırlık çok insanı yoruyor gerçekten.
Nasıl ödevleriniz oluyor peki?
Genelde ödevlerimiz essay yazma şeklinde oluyor. Yani okuduğumuz ve konuştuğumuz şey hakkında işte atıyorum işte 1000 kelimelik bir şey istiyorlar. İşte 2 hafta veriyor. Onun hakkında bir essay yazmamızı istiyorlar. O şekilde. Yani derslerimiz de genel olarak mesela ilk üniversiteye geçtiğimiz zaman özellikle hani mühendis olan arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla böyle ders isimleri çok değişmemişti aslında. Hani yine matematik görmeye devam ediyor, yine fizik görmeye devam ediyorlar falan. Ben girdim, derslerim o kadar liseden değişti ki yani böyle şey oldu hani hiç görmediğim, alışık olmadığım bir sisteme geçtim gibi oldu. Ama daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum tabii ki. <laughs> Yani Derslerimiz o şekilde yoğun geçiyor biraz açıkçası ama yine de hani hayatınızı böyle bir sosyal hayatınızı bitirecek kadar bir yoğunluğu da yok yani. Hani her şekilde her şeye yetişebiliyorsunuz yine de.
Yani takip etmen gerekiyor aslında dersleri.
Evet, sürekli takip etmemiz gerekiyor. Yani hani bir derse okumadan gittiğim zaman zaten dersten pek bir verim alamıyorum. Çünkü anlamıyorum ne anlatmak istediğini hocanın falan.
Hı hı.
Yani düzenli çalışma gerektiriyor yani öyle diyeyim.
Anladım ama o kadar da zor ve yorucu bir şey değil.
Yok yani hani sevdiğiniz zaman zaten yorucu gelmiyor.
Sevmeyen için de bayağı sıkıntılı olan, özellikle okumayı sevmeyen birisi için.
Evet.
Peki gelelim iş imkanlarına Beyza. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdiğin zaman ne gibi iş imkanları var? Neler yapabiliyorsunuz?
Şöyle ki yani ben bölüme girdiğimden beri aslında akademide kalmak istiyordum. O yüzden açıkçası özel sektör iş imkanlarını pek araştırmadım hala henüz. Ama yani genel olarak böyle sanat ve kültür içeren her yerde iş imkanı bulabiliyor insanlar ve iş imkanı açısından da biraz yüksek lisansın yönlendirdiği bir bölüm aslında. Çünkü genelde çoğu insan mezun olduktan sonra yüksek lisans yapıyor. İşte oradan başka yerlere yönelen çok kişi oluyor. Atıyorum işte insan kaynaklarına yöneliyor, işte pazarlama, medya, marketing o tarz yerlere yönelen çok oluyor. Onun dışında yani klasik şeyler de hani böyle yine çevirmenlik yapabiliyorlar aslında. Onun için bir sertifika gibi şeyler almaları gerekiyor.
Hı hı.
O şekilde. Çok geniş bir skalası var aslında.
Anladım. Yelpaze geniş ama tabii ki akademik ilerlemek daha tercih edilen bir durum anladığım kadarıyla.
Ya evet, genel olarak benim de bölümümde gördüğüm kadarıyla daha çok akademide ilerlemek istiyor insanlar.
Peki çift anadal yapıyorsun Beyza. Çift anadal nasıl oluyor Boğaziçi'nde?
Çift anadal şu şekilde aslında bölümden bölüme çok değişiyor arkadaşlarımla gördüğüm kadarıyla. Benim başvuru sürecimi anlatayım. Başvurmadan önce transkriptimizi istediler, ortalamamıza baktılar. Daha sonra bir niyet mektubu yazmamızı istediler. Yaklaşık bir sayfalık bir niyet mektubu. İşte neden çeviri bilimle çap yapmak istiyorsun? İşte sana ne katacak? Sen bölüme ne katacaksın gibi şeyler. Daha sonra çeviri bilim bölüm hocalarıyla mülakat tarzı bir şey girdim. Üç tane hoca geldi işte. Onlarla konuştum. Yani o mülakat daha çok şey gibiydi. Niyet mektubunun sözlü hali gibiydi.
Hı hı.
Daha sonra işte bütün kriterleri toptan değerlendirerek o şekilde alındım programa.
Oldukça güzel. Peki genel olarak böyle mi? Boğaziçi'nde çift anadal yapmak istediğinde?
Genel olarak mesela sayısaldan çift anadal yapan arkadaşlarım var. Mühendislikten temel bilimlere gibi. Onlar daha çok yani onlarda mülakat yoktu. İşte başvuruyorlardı. Niyet mektubu var mıydı emin değilim ama hani mülakatları yoktu. Galiba bizim hani bölümlerimiz daha sözel ve interaktif geçtiği için mülakat da yapmak istediler.
Hı hı.
Onun dışında genel olarak ama not ortalamasına bakıyorlar yani.
Ne kadar bir not ortalaması gerekiyor? Bölümden bölüme değişiyor mu?
O da bölümden bölüme değişiyordur. Bir de ben başvururken çeviri bilimle çap programı yeni açıldı. Yani ben ilk çap yapan insanlardanım.
Hı hı.
O yüzden belli bir kriter yoktu aslında çok fazla. Başvuranlar arasından değerlendirmişler diye anladım. Ama genel olarak 3 üstü ortalama istediklerini düşünüyorum. Zaten programa girdikten sonra da ortalamanız 3 altına düşerse programdan atılıyorsunuz.
Yani ilginçmiş o kısım. Çok güzel bilgiler veriyorsun şu ana kadar. Geldiğin için tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son soruma geçeceğim şimdi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Son sorum geliyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü okumak isteyenlere tavsiyelerin neler?
İngiliz Dili Edebiyatı okumak istiyorsanız gerçekten isteyerek okumanız gerekiyor. Çünkü hani ne olursa olsun okuyayım, Boğaziçi mezunu olayım demeniz için fazla uğraştırıcı ve yoğun bir bölüm bence. Ve gerçekten isteyerek okuduğunuzda çok keyifli derslerimiz geçiyor. Yani hani sınıfa girip sadece hocayı dinlemiyorsunuz. Aynı zamanda hocayla sohbet ediyorsunuz. Hocalarla ilişkileriniz çok güzel ilerliyor bu yüzden. Hani sizi tanıyorlar. Gerçekten sınıftaki herhangi birisi değilsiniz onlar için. Yani ben tavsiye ederim açıkçası bölümü. Hani gerçekten böyle şeylere ilgisi varsa insanların diğer bölüm, yani diğer dil bölümlerinden çok daha keyifli geçtiğini düşünüyorum bölüm derslerinin. Bu şekilde söyleyebilirim bölüm hakkında.
Oldukça güzel. Yani benim anladığım kadarıyla bölümü sevmiyorsan zor bir bölüm.
Evet.
Ama seviyorsan ve özellikle de Boğaziçi'nde okuyorsan çok güzel bir bölüm. Tavsiye edebileceğim bölüm. Zaten burada Boğaziçi faktörü olayı çok fazla değiştiriyor. Hem kampüsüyle hem sosyal ortamıyla hem de kadrosuyla muhtemelen çok daha iyi bir eğitim hayatı geçmeni sağlıyor. Bakımdan sen de anladığım kadarıyla çok memnunsun bölümünden.
Evet, ben memnunum.
Oldukça güzel. Videonun sonuna geliyoruz. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.